Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün gördüğünüz gibi Catalina_butterflyy kanalında ne yapıyoruz? Sizce ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizce paramı çalan çocuğu. Para?
<laughs>
Paramı çaldı, neyse.
Sen git kömür al.
Bakayım ne alacak? Aha, iyi bir şeyler alacak sanırım.
<laughs> İyi bir şeyler alsın. Kömür almasın. Kömür.
Kömür alacak fazla fazla, görüyor musun?
Ha. Aa, bir tane aldım.
Peki ben de alayım. Fazla alma, fazla alma kanka, fazla alma.
Fazla aldı.
Sen de
Ben bir tane aldım.
Bu kaç parası var bunun, bakayım bir tane. Bunun parası nereden bakabiliyoruz? 30 parası kaldı. 30 paraya silah alamıyor. Gel kömür alma gel. Hayır. Sen kömür koyma, o kömür koysun. O kömür bittiği zaman şey yaparız.
Tamam.
Gel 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 gel. Kömürlerini harcıyor mal gibi ya.
Ne yapacak?
Neyse.
Aa, burada şeyleri aldın mı?
Keko keko.
Bakayım. Ne almışsın almışsın.
6 tane eşyası var. Bakalım ne koyacak.
Ne koyacak ki?
Aynı kömürü yan yana koyma desek ya, hepsini andanda koydu. Görüyor musun? Yakıtı doldurdu. Yakıtı doldurdu. Vay anasını avradını.
Her şeyi doldurdu. Bir dakika ben de koyayım.
Ama lazım değil. Yakıt doldu zaten, neyse ya.
Neyse koydum. Zaten kullanmalıydık.
Zaten yakıtımız fazla. Bende 2 tane kömür olmalı. Bakayım kaç tane kömür var? Bir tane kömür varmış. Sende kaç tane var?
Bende sıfır.
Bu kömürleri üst üste falan koydu öyle.
Hiç
Arkadaşlar sizden istediklerimiz video like atıp abone olmayı unutmamak arkadaşlar. Sizin için videolar çekiyoruz. Güzel kaliteli her şey güzel mi güzel. Evet, benim karakter sanırım bak.
Kendisi.
Aa, arabanın kendisi gidiyor. 6 tane kurt var. Bize zombi lazım burada. Burada.
6 tane kurt. Neyse buradan zombi öldürerek bir şey demiştik.
<laughs> Zombi bile çıkmadı. Gel gel.
Bu hiç zombi çıkmadı.
Ne yapmak?
Kurtları öldürmek.
Sen gelmek, binmek, gitmek. Okey.
Ama çok hızlı git. Hızlı git.
Bekle arkaya süreyim sonra. Geçe. Hızlı.
Ha.
Çiv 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 çiv.
<laughs>
Frene bas. Fren ne ya? Bir şeye bas. Kornaya bas.
Bastım.
Helal sana.
Aha. Bir iki tane kurt öldü.
Köpekler arkamızda geliyor.
Neyse.
İki tane mi yoksa bir tane mi?
İki tane.
Helal bize. Zıplama.
Zıplamıyorum. Hı.
Az kala düşecektin aşağı patlayacak.
Aa, burada altın var. Altın vardı neyse.
Nerede?
Gel. Aa, gel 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 gel. Buraya gidelim. <laughs> Kendisi gidiyor.
Az zombiler var. Bekle bekle. Kurtlar geliyor mis gibi.
Mis gibi. Çünkü onlar bizden arkadaş alıyor. Bir tanesini de öldürdüm. Tamam, iyi iyi. Bir tane de
Uf, arkadaşlar hava çok sıcak. Yanıyoruz bu sıcaktan. Ölüyoruz, bitiyoruz.
Her şey aldınız mı? Tamam. Gelin. Oradan altını da alabilirdik ama.
Neyse bırak.
Tamam.
Şimdi
Bize silah da lazım. Bakalım ne yapıyoruz.
keşke olmasaydı. Çok kömür oldu. Biraz da sağ alsaydı ama. Bir de bunu yakıt olarak işletmemeliydi.
Yakıt olarak çalışıyor. Bak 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 bak, yakıt yapacak. Bize şakalaşıyor bu çocuk. Hayır ya.
Hayır, ben bunun... Aha, biri yere düştü.
Mal bu. Ahmet'e sen bir söyleyebilir misin?
Mal mısın?
Atlayabilir mi? Ahmet, Ahmet bir tane jump yaz yaz.
Ahmet jump. Ahmet.
Please jump.
Please jump.
Ciddi zaten. <laughs> Mal gibi kendisi düştü. Neyse onu bırakalım. Mal gibi oynamıyor. Bütün envanterini şakasına böyle bırakıyor gidiyor. Şu gitti. Artık bay bay.
Sinir oluyorum. Aa, belki ben o atıyla gelir. At.
Ya, o yer bulmalı. Birinci. Yer olmadan nasıl gelecek?
Zaten parasının hepsiydi.
Quit mi attı bir bak bak, quit mi attı?
Bakayım.
Quit attı değil mi?
Yok.
Atmadı mı?
Atmadı.
Tamam.
Hala gelecek.
Yürümeye çalışıyor.
<laughs> Bir şey yazdı.
Yarına falan gelirim.
<laughs>
Ha, yazdı gel.
Aa.
Buraya giremeyeceğiz. Hayır hayır, öyle bir şey düşünme.
Hayır hayır hayır, düşünmeyeceğim.
Gideceğiz öyle öne, önden sonra gideceğiz. Burada deli şeyler var. Altınlar gördüm burada.
Evet.
Nadir nadir altınlar vardı.
Hem bir de bir şey bulmuştu ama <laughs>
Ne? Bir dakika ya.
Ay, atlamak istemiyorum. Bakayım Ahmet çıktı mı? He, çıktı çıktı.
Aa, bura.
Ne?
Girelim buraya. Bura bura. Bak. Girelim mi?
Kolay mı yoksa zor?
Zor. Arkadaşlar deneyiz.
Aa, bir şey buldum orada.
Arkadan birisi geliyor. Bekle bekle. Arkadan adam var. Kaç.
Koştum koştum koştum. Oh, <laughs> yere yapıştın.
Ben patates oldum.
Patates. Bakayım.
Ben oraya akşam oldu.
Aa.
İçeri sür, içeri sür. Ya da ben sürelim. Bekle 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 bekle.
Çabuk çabuk çabuk.
Sabah olduğu zaman oraya geliriz. Tamam, bütün zombileri birinci yanımıza çekelim sonra.
Hı. Sonra da kurtları verelim.
İşte ben onları yanıma çekebilir miyim? Onlar buraya geldiğinde ben onları vurabilirim.
Yok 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 yok.
Yok, vurabiliriz.
Sanırım. Uy.
Şimşek çakıyor. Gel buraya, gel buraya. Öldürebilir bizi.
Evet.
Araba süremiyorum ya. Nasılsın?
İyi.
Neden yavaşsın? Zombiler daha hızlı mı gelsin?
Evet.
Ama ikimiz de basalım.
Çünkü çok <laughs> basıyorum ben.
İkimiz de basalım. <laughs> Sen neden kalite arttırmıyorsun? Ben de kalite 140 FPS'e koydum.
Çünkü sen tablette oynuyorsun. Gel buraya, gel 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 gel.
Sanırım zombiler gelmeyi unuttu.
Evet.
Zombiler artık bizi sevmiyor.
Zombiler bizden küstü.
Kuştu mu?
Yok.
Sen konuşamıyorsun.
Ya. Ha.
Sen bir tane bunu söyleyebilir misin?
Ne?
Kuşu kuştan, kuşu yuvardan, yuvar yuvardan, kuşu yuvardan.
<laughs> Ne diyorum?
Anlamıyorum. Senin Türkçe gitmiş.
Türkçem gitmiş.
Suri Arabik?
Süre Arabik.
Ne diyor ya bu? Bunun kafa vallahi billahi gitmiş.
Ben soru.
Sen sürü misin?
Evet.
Ateist.
Aa, bu şimşek seni vurursa benim için değil. <laughs> Evet.
Vursun.
Beni vurdu. Bravo. Gemi saati yarışçı şimşek tarafından vuruldu. Rozetini kazandı. Teşekkür ederim. <laughs> Ben siyah oldum mu?
Evet arkadaşlar, bir tane çok... Hayır. Bir tane heykel...
Hayır.
O beni de vurursa oyun biter ya. Bekle.
Aa, yine de öldüm. Yok, olmadım. Aa, yatıyorum ben.
Sen bir gel.
Nereye?
Kafanı... Bana... Kafanı nasıl çekmiyorsun?
<laughs> Göreyim.
Beni görün. Neden mal gibi çıktın dışarıya?
Ben ne bileyim seni.
Seni biraz sabitledim, bekle.
Ama yine şimşek vurulacak.
Sız. Bay döner.
<laughs> Elimi ağzıma şu.
Sen hop zıplaya bas, zıpladığın zaman gelebiliyorsun.
Ama nasıl?
Abi ben seni yapıştırdım onun için. <laughs> Bekle geliyorum.
Kaynakta koyma. Ve şimdi burada mı duracağım bir yıl? Uy.
Bir yıl ne ya?
Şimdi
Bekle, bunları yanıma çekeceğim.
başarabileceğim mi?
Yanıma çekeyim. Gel gel abicim.
Geliyorlar. Ölmek mi istiyorsun?
Bekle bekle, bunları öldürüp oradaki silahları alabiliriz. Bandajları da alıp seni kaldırabilirim. Bak bu onları vuracak. Bum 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 bum.
Wow. Onlar geliyor. Çabuk gir.
Vuruyor vuruyor, bak vuruyor. Gördün mü, birini öldürdü, diğerini de öldürdü.
Ay.
Ben de arkadaşlar bir tane sen yanları falan göster. Benim ekrana bakma, sen yanları falan göster. Arkadaşların dikkati bozulmasın.
Yanları falan gösteriyorum. Yanları gösterdim. Burada doktor yazılıyor. Çünkü bandaj alabilirim. İstediğim şu. Sen iki tanesini de almışsın.
Orada bandajlar var. Evet evet evet, bandajlar. Oy, paralar da var.
Bandaj. Buralar bile var.
Uf.
Ya arkadaşlar keşke şimşekin içine girmeseydim.
Şimşeğin için değil. Sen dışarıda beklediğin için trenin koruma yeri diyordu.
Evet.
Onunla gitmediğin için oradan seni vurdu öyle.
Şimdi ben nugget oldum. Çünkü yandım. Aa.
Sana söyleyen var mıydı ki nugget oldu?
Evet.
Onun sesi çok fazla geliyor.
Aa.
Hayır. Güzel.
Güzel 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 gidiyorsun.
Bu da öldüyse hepsi bitti. Ben silah falan bandaj alıp seni kurtarmaya gidiyorum.
Oh, öleceksin öleceksin.
Hayır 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 hayır. Bulamıyor, çabuk vur. İsmi neydi lan onun?
Sen taret taret.
Tarık, bunu çabuk vur. Evet. Evet.
Bravo Tarete.
Evet. Bu kadar kit falan.
Çok mu var?
Evet. Paraları göreceksin. Ağzın böyle.
Oo.
Oha.
Oo.
Altınlara bak.
Keşke ölmeseydim. Hepsini ben alırdım. <laughs> Bana bağlacasını verirsin. Küçük olanı.
Tamam atarım.
Altın bile var. Hay bandaj bile var.
Oha.
Hayda ne kadar bir şey var. Oo, gümüş.
Oha.
Bir tane de bundan alalım. Hepsinden alırız.
Evet ya.
Türet. Oo, her şey var. İyi ki biz buraya gittik. Keşke görmeseydim. Burada.
Sen gitmedin, ben gittim.
<laughs> Aa, buradakilerini alsana. Belki ışık falan göremeyiz. Doğru diyorum.
Alamıyorum.
Boş olanı alsaydın ya.
Vermiyorum abla. Evet arkadaşlar, Katana oh, kaç dakikadır Katana'yı orada öyle bayılmış halde bekliyor.
Beni
Ben de burada keyif keyif yapıyorum.
Baymış oldu bekliyorum.
Aa, iki tane.
Beni dirilt. Dirilt. Dirilt beni.
Bir dakika bekle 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 geliyorum.
Bekleyemiyorum. Ben hala buradayım.
Bir tane oha bunlar mısın çok değil bağladı.
Bana küçüğünü verirsin.
İstersen büyü vereyim fark etmez.
Yo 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 yo. Küçük.
Sen büyüklüğü oynarsın.
Yo yo küçük.
Büyük pompalı vereyim kanka.
Tamam.
Kankam ne ya abla.
Beni kankamla karıştırdım. Tamam beni dirilt.
Arkadaşlar cheesecake artık oldu.
Uy. Merhaba.
Pişmemiş bir kek. Al bu senin.
Uy. Yeniden tuttum.
Bekle attım mermi götürme tamam mı? Bir hangisini götür? Bekle ben sana söyleyeceğim.
Piyum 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 piyum.
Bak. Bu benim. Diğeri senin.
Okey.
Bak geldi mi? Evet. Güzel.
Güzel şimdi sür.
Seni geri Hayır. Elimdeki mantele bak. Hepsini bir bir satacağım.
Hayır.
<laughs> Paraları ama alma tamam mı?
Ama ben de almak istiyorum.
Sen bunları git sat bak bunlar da para ediyor.
Şerifleri ben alayım lütfen. Yedim.
Oy 20 dolar.
Ben bir alayım.
Altın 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 çabuk satayım. 50 dolar.
Tamam aldım. Şimdi gidiyorum şerif yerine. Gidelim gidelim. Burası tabii ki.
Bir tane de kömür bulmuştuk. Kömür ben de bulmuşum.
Şimdi oraya gidelim.
Bekle bunları yakıt yapacağım.
Hayır yakıt yapma. Yok değilsin. Tamam şimdi.
Abinle öyle konuşma abla. Bug'a mı girdin sen?
Hayır.
Oyun hayır.
Hayır. Bir oh.
Of böyle oyun ya. Of böyle oyun ya.
Aa, hayır.
İnternet gidiyor onun için. Aa bug'dan değil. Biraz
Evet.
biraz
Aha 35 35 35.
35 param etti.
Hayır yine burada kaldı.
Bekle Ali bende var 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 var. Bekle bekle.
Yine de. Sende de bak kaldı.
Uf. Al bunu da sen al. Bekle.
Bunlar satacağına emin misin?
Evet. Al bunu da sen al.
Aha teşekkür. Beşin. Tamam.
Sen bunları arabaya yerleştir bunları. Bak bu tartı oraya yerleştir ki.
Ben türeti gidip yerleştireceğim.
Çantana koy. Çantan çantan.
Bir de bunları da alayım. Bu dinamiti sen alırsın.
Dinamit istersen ben şey alıp geleceğim. Ne ismi onun ismi ya?
Ne? 70 parayla ne alayım?
Güzel bir tüfek alayım. Daha iyi bir tüfek. Bu tüfeği satayım. Ne dersin?
Ne bileyim.
Bu tüfeği aldın mı?
Ben bunu da çıkarayım.
Almak. Bunun mermisini de almak.
Kullanacak kaynak. Tamam kullanacak.
Bu çok fazla para gidiyor.
Ya yine mi?
Neyse. Gece oldu sorun değil.
Ben bu türeti
Sen tabancayı sat ben sana pompalı vereyim. Daha iyi hasarlı. Ne dersin?
yok.
Ha pompalı daha iyi al.
Neyse. Oh, bir dakika. Bir tane vurdum. Hı. Ben bunu yapamıyorum.
Mermilerini de al, mermilerini de al. Pompalı mermilerini. Nene pompalı, eline pompalı.
Aldım.
Pompalı, pompalı. O 48 saniye şarjörü var. Onun mermilerini de at. Tamam, bu silah mermilerini de at.
Sana nasıl?
Burada oluyor ablam.
Revolver neyse.
Evet. Gördün mü?
Bir dakika. Sen, ben buna koyamadım.
Kafamı vurdum, kafam acıyor ya. Kafam acıyor, kafam acıyor.
Aa, şimdi de öldürülmüş.
<gasps> Bu satılmıyor.
Ah, sana demiştim satmamalıydın. Şimdi git kendine iyi bir silah al.
Neyse.
Neyse.
Bırak gitsin. Ki bandaj aldım, hadi gidelim. Ne dersin? Videomuz çok uzuyor.
Evet.
Bak kaç dakika oldu.
Sen silah alayım mı?
Var bak, benim elimdeki pompalı daha iyi. Daha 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 daha.
Ben kendime bandı 70.
Kaç param var? 70. Oha.
Ne alayım?
Bana o zaman biraz mermi alabilir misin? Ben ikimize de bandaj alıyorum.
Okey. Ne mermisi alayım?
Gel bir tane
Yerini göster.
bandaj al gel, sen bir tane de bandaj al gel. Bir tane bandaj al gel.
Tamam.
Gözüm acıdı ya. Gözüm çok kötü acıyor.
Hay yapayım. Hı.
Neredesin? Aldın mı bandajı?
Aldım.
Gel şimdi ablam, güzel ablam.
Bir şey almadım ama.
Almadın mı bandaj?
Aldım ama.
Tamam ben ne diyorum ya? Gelsene bir.
Aha. <laughs>
Kurtçuya bak, benimle geldi. Bunu al, bunu al.
Bunun kastına bak keşke.
Bak bu sarı, bu sarı. Bak bu sarı mermiyi bana al.
Hı. Bu sarı.
Sarı mermiyi bana al.
Aldım.
Abla bunun için minnettarım. Thank you so much bro.
Teşekkür ederim.
İşte indi girə bilərik o olan yere var ya, o bir yeri vardı ya ablam.
Hı.
İnsanlar orada öldürebiliyorduk falan filan, öyle bir şeyler yapabiliyorduk.
Bir tane de numara vermiştiler.
Evet ya, o numarayı biz kaybettik. Bunu nasıl sen yaptın?
Ne?
Çıkmıyor.
Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Ablam bu çıkmıyor ya. Bunu nasıl yaptın sen? Nasıl becerdin?
Ben yapmadım diyorum. Hayır. Bunun da kolu burada kalmış. Ne güzel.
Hareket etmiyor.
Nasıl yapacağım neyse. Bu kurtçuk da burada kaldı. Ben bir tane. Aa, burada bir tane mermi var. Revolver.
Ben dedim ya, onu ben tulladım. Neyse gel.
Bakayım. Hı.
Uf.
Bir şeyler yok.
Kömür de yaktım. Hadi gidelim. Video çabuk çabuk uzuyor.
Çabuk.
Gel gel gidelim. Çabuk gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz fazla aksiyonlu yerleri göstermedik. Neyse bazı yerleri göstermek ama göstermedik. Neyse de hiçbir şey olmaz. Gidelim. Benimki de daha iyi. Benimki altın.
Ay ya.
75 dolar.
Uykum geldi.
Ne uykusu ya?
Çok yorgun. Abi burada bir tane dururdu.
Söz ve gidiyoruz.
Buraya...
Gel.
Tamam.
Beni kızdırma yok seni ısırırım. Kam kam. Ben bir hayvan olduğum için seni ısırabiliyorum.
Zaten ben senin sandviçin değilim. Ben senin sandviçin değilim.
Bak senin kıyafetindeki o küçük balina var ya. Ben onun gibi seni ısırırım, tamam mı?
Hayır ısıramazsın.
Sus ve konuşma.
Ah, buraya buraya gidelim. Buraya buraya buraya.
Hiçbir şey yok.
Ay. Orada kurt var kurt.
Kurtu ezdik sanıyorum.
Oo. Neyse gidelim.
Bekle ablam, biz gene bazı yerleri gösterecek. Nadir güzel yerleri gösterecekti size. Arkadaşlar öyle şeyler göstersem de bu oyunu kazanmaya çalışacağız. Videomuz öyle. Ben bazı şeyleri karıştırıyorum ya. Ve nadir şeyler göstereceğiz. Bir de oyunu kazanmaya başlayacağız, kazanacağız.
Bak eğer
14 bin.
şimdi 3
Say bilmiyor musun ablam sen? 30 bin mi?
ha, 30 bine çatışacağız ama eğer ölürsek ikinci partını çekeriz.
Nasıl? Ulaşıldığımız zaman. Tamam, sorun. Ama arkadaşlar size çekeriz.
Evet.
Bekle buradan bak, ben düştüğüm zaman düşeriz, bunları hepsini tamamlarız, tamam mı?
Hayır ben nasıl yapacağım?
De bekle, sen neredesin?
Burada nerede var?
Ben korktum ya. Gel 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 gel. Hayır ben vurma bak, bekle, vurma vurma vurma. Ben geldikleri zaman ben vuracağım.
Tamam.
Sen gel.
Ben bunları alayım bir.
Sorun değil, alma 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 alma. Nadir şeyler alacağız.
Ha!
Gel gel hop gel.
Öldürdüm. Bombayla geliyordu.
Izlak güzel.
Ne yapayım?
Bekle bekle bekle, bazılarında silah var. Gözle bekle ablam ablam bekle.
Tamam. Bekliyorum seni.
Ona bütün evlere bak, para da çıkabiliyor. Al kömürler. Kaç tane kömür var?
Ben çabuk gel.
Oynayamıyor musun?
Ben korkuyorum. Korkuyorum.
Korkma korkma, senin işin yok. Ben bandaj basmalıyım. Bandaj, beni koru beni koru.
Sen baş. Seni koyuyorum. Ben seni her zaman koyuyorum.
Teşekkürler ablacık.
<laughs> Çok.
Fazla bandaj almalıydık. Canımız çok az.
Ben sana vereyim mi?
Yok yok yok, neyse var bende. Var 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 var. Atma bandajımı yere.
Hı.
Sana lazım olur. Gel. Uzaktan oynamalıyız bunlar için. Geldiği zaman söyle ki ikimiz de aynı anda vuralım ablam.
Geldi.
Bunun zırhını alamıyor muyuz ya? Çok iyi bir zırh var.
Evet. Gel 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 gel.
Yanımıza da spam olabiliyorlar ha. Dikkatli ol. Bu banka girmeliyiz biz. Bizim için bank önemli.
Vurma ablam, sen bekle. Jar mermini bir doldur.
Ah ah.
Mermini doldur ablam. Ablam mermini doldur.
Ben mermimi doldurdum. Herkesi öldürdük lan.
Ben gel benimle gel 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 gel. Bak.
Siz beni mi vuracaksınız he? Beni mi vuracaksınız?
Gel vurdum. Gel bir. Ay kaç dakika diyeceğim, gel gel.
İyi. Geldim.
Gözüm ağrıdı ya.
Sanırım şanslı.
Aa bak buranın ipucusu lazım bize. Dedim ya şurada.
Sen git.
Ya ben şarjör Şarjör harcıyorsun şakasına ya.
Orada. Şunu.
Bekle bankada adam bulacağım ben. Hepsini tamamladım gel.
Tamam.
Bankacı adam burada da değil. Benim mermi de az. Bankacı adam nerede?
Bankacı adam.
Bankacı adam bulamayız. Bulamazsak o zaman çabuk gidelim, tamam mı?
Aa, bir dakika, ben hemen bir tane adamın üstünde bir şekli var idi. Onda da belki. Ki. Bir dakika bakayım. Bir dakika bakayım.
Bekle.
Bir dakika bakayım.
Bir dakika. Gel gel gel.
Bakayım. O, belki o kocadadır.
Şarjörün var mı? Şarjör var mı?
Var.
Uy, oraya giriyorum. Aa buldum buldum.
Buldun mu? Değerli değerli değerli.
Aha akşam oldu.
Akşam oldu. Şimdi biz...
Naneyi yemedik mi? Bir eve girelim. Çabuk bir eve gir. Çabuk bir eve gir.
Tamam, girdim girdim.
Ama kendini koru.
Nasıl yapış? Bak bu gelirken ben hemen vuracağım.
Bu kapının önüne böyle bir şeyler sabitle ki. Bak sabitle ki kimse gelemesin. Öyle iyiydi. Kimse gelemiyor, korkma.
Ben gazeteyi böyle yapıyorum. Ben çok korundum.
Bekle bir dakika, sabah kadar böyle bekleyelim, tamam mı?
Tamam.
Sonra arabaya karşı koşacağız, tamam mı?
Tamam ama bir tane bankacı da var idi ya. Keşke alsaydım.
Şifre nerede? Biz şifreyi bulamadan şey yaptık.
Ama ben sana söylemiştim. Yok. Şuraya bulmalıydık. Hayır.
Tamam sabah oldu, bekle. Sabah olduğu zaman çabuk kaçalım.
Sen de zombileri alırsın.
Ne?
Zombileri.
Mermim kaç görüyor musun?
Yakıt yakıt.
Hayır hayır ben.
Hayır.
Güzel pompalı gitti. Vay.
Ben ölüyorum.
Sanırım öleceğiz. Sanırım öldük.
Yok ben ölmeyeceğim. Hayır. Ne kadar geliyor benim yanıma lan. İyi ki böyle korunmak lazım. Böyle korunmak lazım.
Bekle. Ablam bandajın var mı?
Var var var. İlk var. Yanıma gel yanıma.
Bekle geliyorum. Bekle yalnız sen zombi geliyor ha. Ne söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Haber verdiğin için.
Büyük bir şey. Kurt geliyor. Kurt.
Hayır biliyorum biliyorum.
Kurt mermi yok.
Ben seni burandan vurayım. Ya başından vurayım. Başından çok hasar gelir.
Ben senin yanına geleyim, tamam mı?
Gel. Ben de biraz kaldı.
Mermi mi? Kafasından vursaydım.
Of. Kafasını da göremiyorum.
Hayır ya, bu oyunu kazanamazsın neyse ya.
Kazanırız.
Diğer oyun oynarız. İlk part için isterlerse.
Ay.
Sabah oldu.
Öldü. Geleyim mi?
Gel gel gel. Hangi evdesin sen? Ben seni bilmiyorum.
Geldim. Hah, buldum buldum buldum. Yeniden canlandırıcısıyım.
Kaldır. Uf, güzel. Mermi var mı? Bir iki tane mermi var mı?
Yok yok yok.
Ama onda biz pompalı nasıl alacağız? Orada bir pompalı var, onu almak.
Ben bütün
Geliyor geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor.
Hayda.
Gel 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 gel, eve girelim, eve girelim, eve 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 eve. Aa, şifre burada. Buradaymış şifre. Eve gir, eve gir, eve gir. Eve gir.
Eve gireceğim.
Hayır.
Hiçbir şey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben geleceğim sanki.
Nasıl geleceğim? Mal gibi oynuyorum vallahi ya. İçeri girdim, bekliyorum mal gibi.
Bir şey demiştik. Demiştik hemen. Yarışma. Part 2 çekeriz. Çekeriz. Ne var ki bunda?
Ne geldin sen ya, mal gibi vallahi.
Part 2 çekeriz. Ne var ki bunda? Sen de.
Ay, yanıma spam oldu.
Hiç.
Hayır ya, internet yapma, internet, internet yapma ya. Yapma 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 yapma. Of ya of.
Hiçbir şey olmaz. Part 2'sini çekeriz.
Bizim internet bok gibi, çöp çöp gibi ya. Neyse. O tamam arkadaşlar. Ben de neredeyse kız gibi konuştum. Bütün bu ya ne bir Türklerin Türk sözleri. Neyse. Videonun sonuna gelelim. Part 2 isterseniz çekeriz, sorun değil. Bay bay, görüşürüz. Sen de bir konuşsana.
Abone olmayı ve yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum.